Hele size o, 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 o seminerde dünyadan gidip cennete giren kadınlarla huriler arasındaki kavgayı anlatsam. Kavga ediyorlar orada. Birbirlerine türkü şarkı söylüyorlar. Ama sizin türkü şarkılar gibi değil. Seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır. Böyle değil. Neler söylüyorlar. Onları bir görseniz. Onun için cenneti kazanalım diye ve tabii ki Rabbimizin rızasını kazanalım diye namaz kılmalıyız. Niçin namaz kılmalıyız? Rabbimizin rızasını kazanmak, cennete girmek için. Devam ediyoruz. Geçelim hocam burasını. Evet. Gençler, niçin günde dört vakit değil beş vakit namaz kılıyoruz? Hızlı anlatıyorum. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına oturmuş sohbet ederken buyurdular ki insanoğlunu beş sıkıntı beklemektedir. Beş yerde beş sıkıntı vardır ki insan bununla karşılaşmadan ne cennete ne de cehenneme giremez. Ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah, o sıkıntılar nelerdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatmaya devam etti. Devam ediyoruz hocam. Ölüm, sekaratı sıkıntısı. Birincisi bu. Öleceksin. Ruhun bedeninden ayrılacak. Çok acı bir durum. Devam. Kabir karanlığı sıkıntısı. Mezara gömüleceksin. İnenin deliği kadar ışık yok orada. Kapkaranlık. Devam ediyoruz. Nekir ve münkerin sorgu sıkıntısı. Kabirde iki melek gelecek. Sana soru soracaklar. Rabbin kim, peygamberin kim, dini ne? Dünyada ne yapıyordun sen? Dördüncüsü mahkeme-i kubra sıkıntısı. Dünyada hani böyle gizli saklı bir şeyler yapıyordun ya. Onlar hep melekler yazmışlar. Rakip ve Atid adındaki melekler. Onlar eline veriliyor dosya. İstikamet mahkeme, Allah'ın huzuruna çıkacaksın, dosya elinde. O andaki sıkıntı. Beşincisi de Sırat Köprüsü'ndeki sıkıntı. Cehennemin üzerinde kurulu, kıldan ince, kılıçtan keskin. Oradan geçeceksin ki cennete girebilesin. Ayakların kayacak. Böyle alttaki uçurum yüz metre, üç yüz beş yüz metre değil ya. beş yüz yıllık mesafe. Allah korusun, münafıklar burada dünyada bizi kandırıyorlardı ya, iki yüzlüler. Orada da Sırat Köprüsü'nde Allah onları kandırıyor. Allahu yestehzi'u bihim ve yamudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Orada da böyle yürüyecekler işte karşıda cennet. Cennete doğru yürüyecekler. Ayakları kayacak, debelenecekler, düşecek gibi olacaklar, doğrulacaklar. Tekrar adım atacak, ayakları kayacak. En son tepesi üstü cehenneme girecekler. Dünyada nasıl Müslümanları kandırıyorlar idiyse orada da bu akıbetle karşılaşacaklar münafıklar. Onun için Sırat Köprüsü'ndeki sıkıntı. Şimdi bakın, burada duruyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam bu sıkıntıları anlatınca ashab-ı kiram ağladılar.
İçlerinde Ebu Bekir Hazretleri hıçkırarak ağladı. Peygamberimiz Aleyhisselam sordu, dedi ki ya Ebu Bekir, seni ağlatan nedir böyle? Buyurdular ki ya Resulallah, ben de bir insan olarak kendimi o sıkıntılar anında görür gibi oldum, duygulandım ve ağladım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha bir şey söylemeden Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Muhammed, Rabbin sana ve arkadaşın Ebu Bekir'e selam söylüyor. Buyuruyor ki beş sıkıntının beş ilacı vardır. Allah hiçbir sıkıntı yaratmamıştır ki onun ilacını göndermemiş olsun. Sabah namazı ölüm sekaratı sıkıntısının ilacıdır. Sabah namazına devam edenlerde ölüm sıkıntısı, sekarat sıkıntısı olmaz. Olmaz. Onlar çok rahat ölürler. Öğle namazı kabrin karanlığının sıkıntısının ilacıdır. Öğle namazına devam edenlerin kabirleri aydınlık olur. Ve salatu nur. Hadisi bunu anlatır. İkindi namazına devam edenler nekir ve münkerin sıkıntı, soru, sorgu sıkıntısından emin olurlar. Onlar için hiç problem olmaz. Gelirler, sorularını sorarlar, cevabını verirsin, çeker giderler. Akşam namazı mahkeme-i kubradaki sıkıntının ilacıdır. Yatsı namazı Sırat Köprüsü'ndeki sıkıntının ilacıdır. Şimdi siz bana altıncı sıkıntıyı gösterin, ben de size altıncı vakit namazı göstereyim. Yok. Beş vakit namaz var, beş tane sıkıntı var çünkü. Şimdi biz niçin beş vakit namaz kılıyoruz? Beş sıkıntı, sıkıntıdan emin olmak için, beş sıkıntıdan korunmak, kurtulmak için sebep ve hikmeti bu. Ama niye kılmalıyız? Allah rızası için. E sebep hikmeti ne? Sebep hikmeti bu. Şimdi bunu bilen bir Müslüman beş vakit namazını kılmaz. Devam ediyoruz. Namazı terk etmenin sonuçları nelerdir? Burayı dikkatle dinleyin. Bir, namazı terk etmek insanı ve toplumu geri bırakır. Niye? İki yüzlülük yapıyor da ondan iki yüzler ilerleyemezler. Hem namaza inanıyor, Allah'a inanıyor, hem namaz kılmıyor. İnandığını inandığı gibi yaşamıyor, onun için geri kalır. Namazı terk etmek Allah'la irtibatı kesmek demek olur. Allah korusun. Namazı terk eden İslami bir ortamda barınamaz. Bilmiyorum, bazen gençler hiç karşılaşıyor musunuz? Böyle bir yerde işte tam namaz vakti girdiğinde bir bakıyorsun hemen kaçıverdi. Niye? E barınamıyor, sıkılıyor, rahatsız oluyor. Lan diyor, bana da diyor namaz kıldırırlar şimdi. Çok garip bir şey. Namazı terk etmek Müslümanın şahsiyetini zedeler. Şimdi siz söyleyin. Günde beş vakit namazına devam eden insana mı İslam toplumunda daha çok güvenilir? Yoksa namazını kılmayana mı? Elbette namazını kılana. Onun için namaz kılmamak şahsiyeti zedeler. Öbür taraftan namazı terk etmek İslam'ı devre dışı bırakmaktır. Yani şey, yedek lastik teker gibi. Hani şu an tekerlerim var, sen orada dur. Devre dışı bırakıyor. Ha, ya iki tekerin birden patlarsa?
Yedeği getirdin, birine taktın. Öbürü ne olacak? Müslümanlık anlayışında böyle bir şey olamaz. Onun için İslam'ı devre dışı bırakmadan Rabbimize kulluk yapmalıyız. Namazı terk eden yolunu şaşırır ve çizgiden çıkar. Ben birini tanıyorum gençler, kabadaydı böyle. Benim yanımdan hiç ayrılmazdı. O şeyler var ya, korumalar böyle. Ben nereye gitsem oraya gelirdi. Bir ara kayboldu bu. Merak ettim, dedim ya nerede, ne yapmış biliyor musunuz gençler? Şaşırmış. Bırakmış cami cemiyeti, gitmiş barlarda bir şey yapıyorlar. O neydi? Body, body madi. Orada bekçilik yaparken içmişler oradakiler. Sarhoş olunca kavga etmişler. Bu da şey ya, koruma. Müdahale etmek istemiş. Adam silahını çekmiş. Özür diliyorum gençler. Hiç aklınızdan silinmesin için söyleyeceğim. Tam neresinden vurmuşlar biliyor musunuz? Tam orasından. Erkeklik organ morgan hiçbir şey kalmıyor. Öyle isabet ediyor. Sen misin? Şaşırdın mı? Böyle belalarla karşılaşırsın, Allah korusun. Namazı terk etmek hayatın gayesini unutturur. Bizim hayatımızın gayesi ne? Allah'a kulluk yapmak, bunun için geldik dünyaya. Namazı kılmazsan bu gayeyi unutursun. Gayeyi unutan her şeyi unutur. Namazı terk eden İslam'ı dava edinmede samimi olamaz. Şuraya bak. Mücahit. Ne diyorsun sen? Ha, olmaz öyle. Kuru kuruya olmaz. Önce sen mücahit olacaksın. Mücahit demek namazını kılan Müslüman demektir. Namazını kılan, İslam için çalışan kimseye mücahit denir. Öbürü diyor, kanım aksa da zafer. Olmaz, olmaz, olmaz. Önce namaz. Var mı namaz? Namaz şey, ileride kılarız. Böyle Müslümanlık samimiyeti ortaya koymaz. Onun içindir ki böyle insanlar İslam'ı dava edinmede samimi olamazlar. Şuraya bakın. Şimdi soruyoruz sana genç. Namazını niçin kılmıyorsun? Sen, sen. Tabii kılmayana söylüyorum. Burada yok böyle biri. Niye kılmıyorsun namazını? Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye ters yazdın bunu? Doğru anlayasınız diye ters yazdım.